Bütten çıktık. Patates ve ayran yedim. Köfte patates ve ayran yedim. Bu kıymetli bir video, bunu takalım. Bugün uygulama matematiğin özel fonksiyonları bütünlemem vardı. Ondan çıktım. Yarın hem graf teori var hem integral denklemler var. Buradayız. İsmail Naci Hoca. Öğrenciniz bize canı sağ olsun. Mert Hoca'ya da selamlar. Neyse. Kaldık graf teoriden büte gireceğiz. 13 aldık finalden. Olur. Matematik bölümü böyledir. 100 beklersin, 10 alırsın. Böyle bölüm, ona çok da kafa yormamak lazım. Neyse, başım çatlıyor şu an. Hızlıca gireceğim. Konumuz şu. Nasıl tişört? Neyse, tamam. Konumuz şu. Nevi şahsına münhasır dostlarım benim. Konu şu. Allah'ı kim yarattı? Cennette sıkılmayacak mıyız? Önce ikinciyi cevaplayacağım. Cemre Demirel harika bir şey söylüyor. Koskoca eğlence sektörünü yaratan Allah seni eğlendiremeyecek mi diyor. O kendi hastalığından örnek veriyor. Ama şu çok kıymetli. Oradan yürümek istiyorum. Biraz kendi yorumumu da katarak elimden geldiği kadar. Cemre abi zaten kısa ve net bir şekilde artık yeter dediği için en net şekilde özetlemiş ama şunu söylemek istiyorum kısaca. Abi çok komik bir soru ya. Bu kadar aptalca soruları sorduğunuz için hakikaten utanıyorum ve buna video çektiğim için de utanıyorum ama çekeceğim. Cennette sıkılmayacak mıyız? En mutlu olduğunuz anı düşünün diyor. Benim hayatta en mutlu olduğum an. Vallahi herhalde büyük konuşmayalım da akademik olarak gerçekten bir şeyleri başardığım an çok mutlu olacağımı düşünüyorum. Çünkü bir emek veriyorum. O emeğin sonucunu görmek beni mutlu ediyor hayatta. Verdiğim emeğin sonucunu görmek mutlu ediyor. Mesela bütünlemeden 40 aldım. 50 bekliyordum uygulama matematiğin özel fonksiyonlarını. Şu an en az 75 bekliyorum. Gelmezse itiraz edeceğim. Artık olduğu kadar. Bilmiyorum. Ama mesela orada 40 yerine gittim ben onu 70'e çektim, 60'a çektim. Emek verdim. O kadar emek vermişim, öyle olmuş derim. Ama o emeğin sonucunu almak beni çok mutlu ediyor. Hakikaten bir şeye emek verince karşılığını tam anlamıyla almasam bile bir karşılık görmek, bir dönüt görmek. İnsan ilişkilerinde de bence böyle. Yani ilişkiniz var, bir emek veriyorsunuz. İki tarafta bir emek veriyor. Sonra o emeğin dönütünü alıyorsunuz. O çok kıymetli bir şey bence. Mesela benim için, benim mesela inşallah nasip olur cennete gitmek. En büyük hayalim, onu söylemeyeyim. Arada videoda söylemişimdir de söylemeyeyim. O bende kalsın. Mesela cennettekilerle vakit geçirmek muhakkak hayatta en çok isteyeceğim şeylerden biri. İnşallah bana da cennete gitmek nasip olur. Cennetteki insanlarla vakit geçirmek de nasip olur. İnsan değilsin be. Herkese bol şans test totalini izleyenler. Dağılmayalım çok.
Yani bu kadar aptalca bir şeyi, bu cidden ben de şimdi buradan alacağım bunu. Deveyi, pireyi deve yapacağım. Bu tanrıcılık oynamaktan başka bir şey değil. Cennette sıkılmayacak bir şey. Ulan sen kimsin ya? Sen kimsin de bu soruyu sor. Cennette sıkılmayacak bir şey. Senin geçirdiğin 80 senelik, 100 senelik sonunda bitecek olan aptal dünya hayatında yaşadıkların, okudukların, sadece okudukların, önce okursun sonra anlarsın sonra sorgularsın. Burada sadece okuma var, anlama yok. Okuyor adam nihilizm. Abi hayat çok boş. Abi tanrı yok, dinler yalan. Bunu bu şekilde okumamak gerekiyor. Bir görüş sana yakın geliyorsa, bir şeyi savunuyorsan, bir şeyin lafını ediyorsan, ağzını açıp da ağzından o konu hakkında bir savunma çıkıyorsa, ya tutarlı olman lazım ve bence derken korkman lazım ya. Bir insan, bizim ülkenin en büyük problemi bence demek. Abi bence cennette sıkılırız ya. Ulan hakikaten andaval olmak lazım. Hakikaten geri zekalı olmak lazım. Senin hayatında deneyimleyebildiğin maksimum mutluluk nedir ya? Senin hayatta deneyimleyebildiğin maksimum mutluluk, maksimum sevinç, en mutlu olduğun, en dünyanın üstünde hissettiğin anı düşün ya. O bile o kadar küçük bir şey ki. Senin için büyük. Senin için büyük. Sence seni yaratan, tüm evreni yaratan, dünya yaratan bu tayfa şeyi de çok iyi bilir. Dünyada biz çok küçüğüz. Mavi soluk nokta. Onu da bilirsiniz. Mavi küçük bir tane gezegenin içindesin. Sıradan birisin. Hiçbir vasfın yok. Dünya senin etrafında dönüyor da öyle dönmüyor. Sen Truman Show'da değilsin. Ya sen kimsin de böyle sorular sormaya cüret ediyorsun? Cennette sıkılmayacak mısın? Sıkılmayacaksın. Sıkılmayacaksın. Başka sorun var mı? Cennette niye sıkılasın? İkinci soruya cevap bile vermek istemiyorum ama böyle bir saçma sapan bir video yaptık. Yani din hakkında ilk videomun bu olması beni derinden üzüyor. Ne olsun, biz de deliyiz ya hakikaten. Neyse. Neymiş? Neymiş efendim? Allah kim yarattı? Tövbe haşa. Allah kim yarattı? Ya seni kim yarattı? Seni annen doğurdu. Babanla bir işlem gerçekleşti. Fonksiyon girdi var. Sonucunda sen oldun. Input output kanka, hani yazılımı falan da biliyorsunuz ya. Ya seni kim yarattı? Sen seni kim yarattığını bilmiyorsun. Yani inanmıyorsun seni birinin yarattığına bir şeye. Allah kim yarattı? Ulan önce bir seni kim yarattı bir onu sor. Annen mi yarattı seni, tövbe haşa? Annen baban yaratmıyor seni. Annen baban seni doğuruyor. Sen bir atoma bilinç ver. Bir dakika.
Abi önce bir atoma bilinç ver, tamam mı? Burada bir tane atom var. Ben buna de ki bilinç verdim. Ben dedim ki o zaman tamam. Benim tüm inandığım her şey yalanmış. Veyahut da gidin Detroit Become Human'ı, Detroit Become Human gerçek olabilir. Orada bilinç yok çünkü bence orada duygu taklidi var. Ama sen gerçekten git. Benim inandığım şeyin aksini savunuyorsan. Git, tamam mı? Bu şey değil bak. Cıvıtmayın, çekeceksiniz, her lafımı çarpıtacaksınız. Adım gibi eminim bu şey demek değil. Her şeyi düşünmekten ne oyar olduk be kardeşim. Her köşeyi kapatıyoruz ya. Neyse. Bu şey demek değil. Ben ceketimi astım hadi evrim maymunu. Evrimi falan karıştırmıyorum. Ben size tek bir soru soruyorum. Herhangi bir varlığa, madde, hadi. Dur buna, ayrana, bu graf teori kitabı, bu çatal, bu çanta, bu Galatasaraylı mont. Sen buna süt ayran içeceksin, içtikçe iyiyiz. Sen buna bilinç ver, bu konuşsun. Bana şey yapma, kodunu falan yazarım. Sen buna hakikaten bilinç ver. Bu bir de varlığının farkında olsun, insan gibi olsun. Sen buna bilinç ver herhangi bir şeye. O zaman senin şunu yapmana gerek kalmaz. Abi Allah kim yarattı ya, tövbe aşağı. Abi cennete sıkılmayacak mıyız ya? Senin bu aptal soruları sormana hiç gerek kalmaz. Kafanı böyle aptal aptal şeylerle meşgul etme. Ya inanmasan bile tutarlı inanma. Daha iyi argüman üret. Daha iyi argüman üret ya. Hayal. Allah kim yarattı? Vay kral, büyük oyunu görmüşsün ha. Helal olsun. Kupon da yapıyor mu Galatasaray maçlarına? Hep şey oyna. KG oyna, 3.5 üstü oyna. Muslera gelen yiyor. Galatasaray da çok atıyor o yüzden. Yani bu kadar aptalca soruları sorup bu kadar aptalca soruları sorup bir de şu var. Bir de şu var. Adam bakıyor Müslüman, AK Parti'ye oy veriyor. Kendi tercihi. Demokrasiyle inancın hiçbir alakası yok. İnanç bireyseldir. Demokrasi daha toplumcu, bilmiyorum. Neyse. Adam bakıyor. Bak diyor, bunlar diyor namaz kılıyor diyor. Bunlar diyor AK Parti'ye oy atıyor. Bunlar cahil diyor. Etimle kemiğimle tiksindim. Nefret ettim. Ön yargıları bir yere koyup bir şeyleri söylemek mümkün değil. Ben de artık kendi ön yargılarımla yoluma devam ediyorum. Ama yani hakikaten insanları çıldırtırsınız. Kendinize tahammülünüz yok. Karşıdakine tahammülünüz yok. Ne tartışmayı bilirsiniz, ne argüman üretmeyi bilirsiniz, ne kendinizi ifade edebilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz ama her şeyi de bildiğinizi sanıyorsunuz. Boşuna dememişler. Az bilen hiç bilmeyenden daha tehlikelidir. Ya insan gibi de ki Kur'an buna ne diyor? Kur'an şuna ne diyor? Ya ayeti getir koy önüme. Bu ayette bunu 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 demiş. Ben bunu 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 böyle düşünmüyorum de. Bir şey tartışacaksak. Bir şey ve ben bunu kanıtlamak zorunda değilim. Bu videoyu sırf sınavdan çıktım. Ama şuna çalışmam lazım. 13 aldım. 13 finalden. Tarihe geçsin. Muhtemelen graf teori çalışabilirim ileride. 13 aldım. Vizem 20, finalim 13. Bütüne gireceğim. Bunu söylemek için açmamıştım. Kafam lazım. Şuna oturup çalışmayayım. Çok sinirliyim. Şuna oturup çalışmayayım diye takılıyorum. Yemek falan yedim. Ben kanıtlamak zorunda değilim bir şeyler. Biz matematik yapmıyoruz. Tamam mı? Bir şey yapmıyoruz. Bilim yapmıyoruz. Tartışmada da bir şeyler kanıtlanmaz. Benim fikrim doğru, senin fikrin yanlış yoktur. Ortaya yeni fikirler doğar. Farklı bir şeyleri görürsün. Bakış açını geliştirirsin, bakış açını. Kritik ve analitik düşünürsün anlaşılan. Neyse. Kritik ve analitik düşünürsün demek de şey olacak. Karışık işte ya. Kıymetli olan şey ölçüp biçip konuşmak. Ağzından çıkan lafın, kelimenin ağırlığına bakmak, bunu tartmak. Ya ben bunu söylüyorum da niye söylüyorum? Ben bunu söyleyince karşıdaki ne anlar? Karşıdakinin bakış açısı şu. Demek ki ona göre bir argüman üretmem lazım. Oyun teorisi. Herkese iyi günler dilerim. Graf teori çalışacağız. Eşek gibi. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.